Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ana, baba ve akrabaların miras olarak bıraktıklarında erkeklerin hissesi vardır. Kadınların da ana, baba ve akrabaların bıraktıklarında hisseleri vardır. Bunlar az olsun çok olsun farz kılınmış bir hissedir. Paylaşma sırasında akrabalar, öksüzler, yoksullar hazır bulunurlarsa onlara da bir şey verin ve onlara güzel güzelce sözler söyleyerek gönüllerini alın. Kendileri geriye zayıf çocuklar bıraktıkları takdirde onların geleceğinden endişe duyacak olanlar yetimler hakkında da aynı endişeyi duysunlar. Allah'tan sakınsınlar ve doğru söz söylesinler. Yetimlerin mallarını haksız yere yiyenler muhakkak ki karınlarını ateşle doldurmuş olurlar ve cehennemi boylarlar. Allah size evlatlarınızın miras taksimini şöyle emrediyor. Çocuklarınızda erkeğe iki kadın payı kadar, eğer hepsi kadın olmak üzere ikiden de fazla iseler bunlara mirasın üçte ikisi ve eğer bir tek kadın ise o zaman ona malın yarısı vardır. Eğer ölen ana ve baba ile birlikte çocuklar da bırakmışsa ana babanın her birine ölenin terekesinden altıda bir, şayet ölenin çocuğu yok da mirasçı olarak ana ve babası kalmışsa ananın payı üçte birdir. Eğer ölenin kardeşleri varsa terekenin altıda biri ananındır. Bu paylar ölenin borçları ödenip vasiyeti de yerine getirildikten sonra hak sahiplerine verilir. Baba ve çocuklardan hangisinin size fayda bakımından daha yakın olduğunu siz bilmezsiniz. Bütün bunlar Allah tarafından farz kılınmıştır. Şüphesiz Allah alimdir, hakimdir. Sadakallahul azim.